Arkadaşlar arılarımızı kovanını, arı kovanlarımızın içini eşek arıları basmış.
Yakından çek. Fatoş şerbetini hazırlıyor böyle.
Eşek arıları basmış kovanımızı.
Üst katla çek, tamam. Sonra oradan çek. Yakından çek.
Oo, bayağı bir vızıldama sesi geliyor.
Gördün mü?
Arılarımız içinde görünüyor. Eşek arısı da burada dolanıyor arkadaşlar.
Nerede?
Aha burada. İşte havaya kalktı burada. İşte işte.
Hı. Şerbet nerede? Şerbeti götürelim.
Arılarımıza bir bakıyoruz. Çoktan beridir gelmemiştik. Eşek arısı dolanıyor burada.
Şerbet poşeti nerede poşeti?
Hadi arılarımız. Eşek arısını şöyle bir tutun. Parçalayın.
Fatoş gel.